Mustafa Bey, hoş geldiniz. Selim ben. Görkem Bey'in yardımcısıyım.
Memnun oldum.
Ben de. Bu taraftan lütfen. Buyurun.
Hoş geldiniz. Görkem ben.
Mustafa ben de. Memnun oldum.
Buyurun, oturun lütfen. Selim.
Açık konuşacağım Görkem Bey. Benim pek fazla vaktim yok. Olsa zaten ortaklık yapmazdım. O yüzden şartlarda anlaşırsak bir an önce el sıkışmak isterim.
Açık konuşmak gerekirse ortaklık konusunda ben de sizinle tamamen aynı fikirdeyim. Ama maalesef bir ayağım İstanbul'da olduğu için böyle bir yol seçmek zorunda kaldım. Madem açık konuşuyoruz, ben sizi araştırdım Mustafa Bey. Hakkınızda bir fikrim var. O yüzden merak etmeyin. Fazla zamanınızı almam sizin.
Sağlamcısınız yani.
Öyle olmak zorundayım. Neyse. Kapadokyalı olmanız, köklü bir aile şirketinizin olması, saygıdeğer bir aileden gelmeniz bunlar benim için çok kıymetli.
Estağfurullah.
Sizden önce de çok fazla ilgilenen oldu burayla. Ama hiçbiri tam olarak içime sinmedi. O yüzden sizinle bir an önce tanışmak istedim.
Tedirginliğinizi anlıyorum. Ben de ilk kez ortaklık yapacağım. Yani bu süreç nasıl geçer, çalışma uyumumuz nasıl olur? Şimdiden bir şey söylemek zor. Ona o zaman bakarız. Sonuçta birbirimizi tanımıyoruz, değil mi?
Tanışırız. Vaktimiz bol. Tabii şartlarda anlaşırsak.
Benim tek bir şartım var Görkem Bey. Otelin restoran işletmesini karıma devredeceğim. Yani aslında bu işlere onun için giriyorum.
Ne güzel bir jest bu. Benim için bir sakıncası yok. Restoranla ilgili bir tasarrufum da yok zaten.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık.